iki bin yirmi bir yıl sonunda ise yüzde beş virgül dörde geriledikten sonra yüzde beş düzeyinde istikrar kazanacağını tahmin ediyoruz.
삼백이십사 번 탈락.
Enflasyondaki iyileşme eğiliminin önümüzdeki dönemde de devam edeceğini öngörüyoruz.
삼백이십사 번 탈락.
Döviz alıp altı liradan yedi liradan, niye? Dolar on lira olacak ya, on beş lira olacak ya, altı liradan yedi liradan toplayalım dolarları, ha on on beşe satarız. E sonra ne oldu?
삼백이십사 번 탈락.
iki bin yirmi bir yılında Merkez Bankası döviz rezervlerini arttırma ile ilgili bir amaç öngördü.
삼백이십사 번 탈락.
Peki süreçteki sorumluluğu üstleniyor musunuz?
Bu kadar sık değişmesi
Süreçteki sorumluluk derken?
Yani bu yaşanan süreçteki sorumluluğu
Yaşanan süreçte sorun...
dövizdeki.